Doğu Akdeniz Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin beyaz önlük giyme töreni yapıldı. Törene Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'yla Sağlık Bakanı Ertuğrul Hasipoğlu da katıldı. Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu törende yaptığı konuşmada kendisinin de 50 yıl önce beyaz önlük giydiğini belirterek beyaz önlük giyen öğrencilerin gelecek yıllarını planlarının da yapmaya başladıklarını söyledi.
İnsanoğlu bu yaşlarda heyecanlıdır. Bir an önce mezun olmak ister, hayata atılmak ister. Biz de o heyecanı yaşadık. Geldik ama kendimizi Kıbrıs sorununun içinde bulduk. Cumhuriyetten dışlanmış ve Rum'un Kıbrıs Türk halkını imha etme politikalara karşı direniş içinde bulduk. O gün bugün bu direniş devam ediyor ve o gün bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyeti'nin çeşitli makamlarında bulunan bir kişi olarak Kıbrıs sorununu çözmeye çalışıyoruz. Ama bugün için sizlerle ilgili olacak sorun bu mezuniyeti, yani bugün beyaz önlük giyerken bir de mezuniyet gününde beyaz önlükle gelip diplomanızı almak. Sizin bugün için hedefiniz bu. Ama elbette ülke sorunlarıyla ilgileneceksiniz. Etrafta ne oluyor bunları da değerlendireceksiniz. Ama dediğim gibi esas hedefiniz tabii ki bu üniversite yıllarını çok iyi değerlendirmek, hocalarınızdan en iyi şekilde yararlanmak ve tabii ki sonunda diplomayı almak.
Sağlık Bakanı Ertuğrul Hasipoğlu da Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin ilk mütevelli heyetinde yer aldığını belirterek Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin bugün geldiği noktadan büyük gurur duyduğunu ifade etti.
Fakültesinin açılmasında hastane göstermesi gereği olduğu zaman hemen altına imzayı attık. Bizim hastanelerimizin hepsi dahil. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz dedik. YEK'e bunu bildirdik. Yaptığımız protokollerle işbirliğine girdik. Bunun da devamı edeceğine hiç şüphem yok. Biz burada olduğumuz müddetçe bu ilişkiler hep en iyi şekilde devam edecek. Şimdi biraz da espri olsun diye fizik tedaviciler ilk hastası, önlük giyeceklerin ilk hastası rektör olsun. Bilmediği iş kalkar yaparsa o hale düşer. Size de iş çıkar.
Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 1963 olayları başladığı zaman bir tek hasta yatağı yoktu. Bir tek poliklinik vardı bizim tarafımızda. Bugün geldiğimiz nokta gerçekten büyük mutluluk ve onur verici, gurur verici bir tablo.
Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Osman Yıldız da Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin sağlık bilimleri eğitimi alanında çok yol kat ettiğini, sağlık alanında ses getiren üniversite olduğunu kaydetti.
Sağlık bilimleri alanında üniversitemiz çok yol kat etti. Sağlık Bilimleri Fakültesinden sonra hemen ertesi yıl Eczacılık Fakültesini açtık. Bu yılda Tıp Fakültemiz eğitime başladı. Doğu Akdeniz Üniversitesi olarak sağlık alanında ses getiren bir üniversite olduk. Her alanda olduğu gibi sağlık bilimleri alanlarında da Sağlık Bilimleri Fakültesi, Eczacılık, Tıp alanlarında da bir eğitim kalitesini üst düzeyde tutarak bu anlayışla eğitim veriyoruz sizlere, öğrencilerimize hizmet ediyoruz.
Doğu Akdeniz Üniversitesi Rauf Raif Denktaş Kültür ve Kongre Sarayı'nda düzenlenen törende fakültenin 700 öğrencisi beyaz önlük giydi. Törende ayrıca uluslararası turnuvada dereceye giren voleybolculara başarı belgeleri, eğitim yılında başarılı olan öğrencilere de yüksek şeref ve şeref sertifikaları verildi.
Sıçtı içine. Gir gir daha ne? Gir gir. Gitme fazla.
Mizansen yapmayalım lütfen.
Ne yapayım?